Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize yeniden Sinem Çok Yılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pişmeyen çikolatalı nefis bir cheesecake tarifi vereceğim. Şimdi böyle biraz heyecanlanır gibi olduğunuzu hissediyorum. Çünkü pişmeyen cheesecake ben de çok seviyorum. Hem zaman açısından hem de böyle fırında falan uğraşmıyorsun. Daha kolay oluyor. İsterseniz hemen malzemelerle başlayalım. Malzemelerimiz 3 yemek kaşığı tereyağım var. Ben bunu mikrodalgada erittim. Bir paket burçak bisküvim var. Siz tabanı daha kalın olmasını isterseniz bisküvi arttırabilirsiniz. Labne peynirim var 300 gram. Bir su bardağından 2 parmak az olacak şekilde pudra şekerim var. Bir paket vanilyam var. 80 gram eritilmiş, yine mikrodalgada erittim ben, çikolatam var. Yarım paket krema kullanacağız. Cheesecake malzemelerimiz bu kadar. Cheesecake'in üzerine sos yapmak için de kalan yarım paket kremam ve yine 80 gram kadar da çikolatamla da bir ganaj yapacağım. Ganaj nasıl yapacağım diye sorarsanız da hemen şimdi yukarıda çıkacaktır büyük bir ihtimalle. Bu taraf mıydı? <laughs> Bu tarafta çıkacaktır. Hemen oradan açıp izleyebilirsiniz. Ben oraya bir kart ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Hadi o zaman yapılış aşamasına geçelim. Şimdi robottan geçirdiğim bisküvilerimi erittiğim 3 yemek kaşığı tereyağımı da ekledim. Güzelce karıştırdım. Yapmak istediğiniz kalıba güzelce döküyorsunuz. Ve bir alt taban oluşturuyorsunuz. Güzelce bastırıyorum. Cheesecake'imizin tabanı hazır olacak. 300 gram labne peynirim var. Böyle çok sulu olduğunu görürseniz suyunu ayırın. Sulu olmaması gerekiyor çünkü. Labnemi güzelce bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra pudra şekerim vardı. Onu ilave edeceğim. Bir paket vanilyam var. Onu da ilave edip karıştırmaya devam ediyorum. Çikolatam vardı benim. Onu da ilave ediyorum. 80 gram. Çikolatamı da içine ilave ettim. Karıştırıyorum. Şimdi kremamın yarısını demiştim. Onu ilave ediyorum. Çırpıyorum. Evet. Krema çırpıldıkça koyulaşıyor ya, kıvamına gelecek. Güzelce çırpıyorum birkaç dakika. Ben böyle bir kalıba koydum. Siz yuvarlak çemberli kalıplara koyarsanız cheesecake kalıplarına daha iyi olur. Çünkü bunları açıp çıkartamayacağız. Ben riske giriyorum. Donduğunda ters çevireceğim. Siz dediğim gibi yuvarlak kalıplarda yapabilirsiniz. Bunu güzelce karıştırdım. Bir spatula yardımıyla kalıbıma alıyorum. Şimdi kalıbıma döküyorum. Şimdi ben kalıbımı aldım. Bunu bir gece boyunca buzdolabında bekleteceğim. Çıkarttıktan sonra da dediğim gibi kremam ve çikolatamın üzerine ganaj yapacağım. Hadi bakalım, yarın görüşmek üzere. Bir gece beklettiğimiz güzelim cheesecake'imize yaptığımız ganajımızı da döküyorum.
Döktükten sonra yine 1-2 saat buzdolabında ya da buzlukta bekletebilirsiniz. Ben buzluğa atacağım 1-2 saat, tam böyle sert olması için. Evet canımlar, artık cheesecake'imiz hazır. Ben kolayca kalıptan da çıkarttım iyice donduğu için. Biz kare yapmıştık. Normalde yuvarlak. Siz dediğim gibi yuvarlak da yapın. Ben dayanamadım. Şöyle hemen çatalladım. Geri kalan yarısını tam 5 dakika önce falan hepimiz daldık. Şöyle çekim için size biraz göstermek istiyorum dokusunu. Yumuşacık. Mus gibi hatta. Şöyle. Tadı bildiğiniz musla cheesecake arasında bir lezzet. Mükemmel ve pişirmedik bildiğiniz üzere. Böyle köpükümsü bir tadı da var. Çok güzel. Ben bunu yemeye devam edeyim. Şöyle kıvamını, dokusunu gördünüz siz zaten. O zaman bu pratik, lezzetli, güzel, kolay, ulaşılabilir tarifler için hemen aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. İyi akşamlar. Bunu deneyin.